Birden fazla ürünü tek seferde transfer etmek veya Excel dosyasında kayıtlı olan stoklarımızdan transfer dosyası oluşturmak için toplu depo transferi alanından faydalanıyoruz. Dilersek filtreleme kriterlerinden faydalanarak belirlediğimiz stokların aktarılmasını sağlayabilir veya kayıtlı olan stokların tamamının listelenmesi için alt tarafta yer alan filtrele butonuna basabiliriz. Ürünlerimiz listelendikten sonra kaynak depo alanından transfer işleminin kaynaklanacağı depoyu, hedef depo alanından ise ürünlerin girişinin yapılacağı depoyu seçim yapıyoruz. İşlem tarihi alanına işlemin gerçekleştiği tarihi belirtebilirsiniz. Ürünlerin barkodlarını okutarak alt tarafa aktarmak için barkodu alanına ürün barkodunu okutmanız gerekiyor. Transfer etmek istediğimiz miktarı belirtip OK butonuna basalım. Listeye tek ürün eklemek için ürün ekleme butonuna basabilir. Stok arama formu kapanmadan hızlı bir şekilde ürün eklemek için görmüş olduğunuz çoklu stok ekleme butonundan faydalanabilir. Bir TXT veya Excel dosyasında kayıtlı olan stoklarınızı aktarmak için dosyadan bilgi al butonuna basabilir. Burada gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra tamam butonuna basarak aktarılmasını sağlayabilir. Yukarıda listelemiş olduğumuz ürünlerin tamamının aktarılması için tüm envanteri aktar butonuna basabilir. Faturadan aktar butonundan faydalanarak daha önce kaydetmiş olduğunuz bir faturanın numarasını girerek içerisinde yer alan fatura hareketlerinin aktarım alanına yansımasını sağlayabilir. Tanımlamış olduğunuz stok ek özelliklerde stoktan seç alanı kullanılarak seçilmiş olan stokların aktarılabilmesi için sipariş stok ek özelliklerden aktar butonundan faydalanabilir. Listeden çıkarmak istediğiniz bir ürünü silmek için silme butonundan faydalanabilirsiniz. Seri numarası okutarak transfer ekranına ürünü aktarmak için seri lot işlemleri butonuna basabilirsiniz. Listenin üst kısmında yer alan ürünlerden seçerek çoklu depo transferi alanına ürünü aktarmak için ise aktarmak istediğiniz ürünü çift tıklayarak miktar belirtmeniz yeterlidir.
Ekran üzerinde ürünlerinize ait detaylı bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Miktar, temel miktar gibi alanların toplamlarını almak için alt tarafta yer alan butonlardan faydalanabilirsiniz. Transferi uygula butonuna basarak transfer işlemini tamamlayabilirsiniz. Transfer fişi alanından faydalanarak oluşturduğunuz transfer işleminin fiş çıktısını alabilirsiniz. Yukarıda yer alan butonlardan kartını aç butonu sayesinde üzerinde bulunduğunuz stoğun kartına erişebilir. Yazdır butonu sayesinde depo envanter raporunun çıktısını alabilir ve etiket yazdır butonu sayesinde listelediğiniz stoklarınızın stok kartlar seri etiket alanına aktarılmasını sağlayabilirsiniz.